Sporun ciddi bir işten ibaret olduğu fikrine o kadar kapıldık ki bazı durumlarda işin eğlencesini kaçırır olduk. Sporcular da tıpkı bizler gibi insan ve onların da zaman zaman çuvalladıkları oluyor. Onlar çuvalladığında kameralar kayıtlı oluyor tabii, orası ayrı. Bugünkü videomuzda sizlere spor tarihinin en komik çuvallamalarını göstereceğiz. Abone olup zile basmayı unutmayalım. Başlıyoruz. Bu kayakçı harika bir numara yapıyor. Tamam. Ancak numarayı tekrarlamaya çalıştığında işler o kadar da harika bir şekilde ilerlemiyor. Ayağında tek kayak varken kim yaptı bunu diye sorduklarında nasıl yalan söyleyeceksin düşün şimdi bakalım. Güç sporlarında bu gibi olaylar sıkça yaşanıyor. Squat hareketinden sonra barı koymanız gereken aparat düzgün çalışmadığındaysa işte bunlar oluyor. İşin aslına bakarsanız plakaların bara klipsle sabitlenmemiş olması iyi oldu. Yoksa sporcu barı yana yatırarak ağırlıktan kurtulamayacak ve muhtemelen altında ezilecekti. Geçelim bakalım. Bu futbolcu gol atmayı o kadar çok istiyor ki bunu top olmadan bile yapabiliyor. Hızını alamadıysa demek ki. Bu arkadaş beyzbol topunu o kadar yakalamak istiyordu ki o kadar para verdiği patates kızartmalarını bir çırpıda feda etti. Ancak aradan sadece birkaç dakika geçti ve diğer bir top taraftarlara doğru yol almaya başladı. Bizimki ise bu seferki topu yakalamak için pizzasından vazgeçmişti. Bu yarışçılarsa başlangıç çizgisinde hiç beklenmedik bir sabotaja uğruyorlar. Bu harika bir atıştı. Ta ki top farklı bir yere gidene kadar. Zavallı adam nasıl da yuvarlanıyor baksanıza. İçimiz cız etti doğrusu. Bu arkadaş elindeki yayla bir ok değil de bir bumerang fırlatıyor galiba. Bu arkadaş şanslı gününde olduğunu düşünüp seviniyordu. Ta ki topun hala oyunda olduğunu fark edene kadar. Kız arkadaşına baksanıza. Yer yarılsa dibine girecek garibim. Demek ki neymiş? Buz üstünde artistlik olmazmış. Bu beyzbolcu topa vurmaya o kadar odaklanmıştı ki sopası elinden uçtu gitti. Sopa nereye gitti dersiniz? İzleyelim. Bunun sadece çizgi filmlerde olduğunu mu sanıyorsunuz? Bowlingci Mike Machuca tarafından yapılan bu efsanevi atışa bir bak. Pon pon kızlar, kafamsızlar. Kafam mı? Evet kafam. İzleyelim bakalım. Diğerleri de nasıl bozuntuya vermiyor baksanıza. Yahu sahada değilsiniz ki, insan gider bir bakar. Direnç lastikleriyle egzersiz yaparken ekstra dikkat etmeniz lazım. Neden mi?
Artık kendinizi tutamadığınızda bunlar oluyor galiba. Hakem çok sıkışmış olacak ki sahanın ortasında çiş yapmaya karar veriyor. En azından göründüğü kadarıyla durum bu şekilde. Kendisine bu hareketinden dolayı bir sarı kart veriyoruz. Usain Bolt'un kendisi için ben durdurulamazım dediğini biliyoruz ancak frenin olsun be adam, kızın içinden geçiyordun az daha. Kendinizden asla şüphe etmeyin. Ya da taytınızdan. İlk başta anlayamayanlarınız için söyleyelim. Arkadaki hınzır adam kızcağız bacak çalışıyorken arkasından sinsice geçiyor ve o esnada elindeki kağıdı yırtıyor. Bizimki de garibim, taytı yırtıldı sanıyor. Squat yaparken ağırlıktan bar bükülüyorsa o zaman çabalarınız meyvesini vermiş demektir. Bizim arkadaş burada hayat mücadelesi veriyor olsa da içten içe bu durumla gurur duyduğuna yemin edebiliriz ama kanıtlayamayız. Bu hokey oyuncusu gol sevincini apayrı bir seviyeye taşıyor. Bu hanımefendi kedilerine yoga hareketleri gösteriyor ancak kediler yogaya pek ısındı mı bilemiyoruz. Top yakalayıcı bu çocuk top yakalama konusunda sahiden de harika. O kadar. Hiç bozuntuya vermemesi de ayrı bir mesele. Hangisi daha iyi bilemiyoruz. Bu kaykaycının hareketleri mi yoksa bu teyzemizin nişan alma kabiliyeti mi? Eğimlok açmış kanka, raporla bunu. İlk yardım görevlisi dediğin oyuncuya hemen müdahale eder değil mi? Ancak düşene bir tekme de bunlar vuruyor. Bu kaleci rakibin penaltıyı kaçırmasına o kadar seviniyor ki en önemli kuralı unutuyor. Asla hemen sevinmeyeceksin. Bu kameraman Usain Bolt'un bacaklarına değil de park halindeki bir Ferrari'ye çarpsaydı daha iyiydi herhalde. Neyse ki bizim Hüseyin adamı hiç bozmadan devam ediyor. Sporcu dediğin böyle olur işte. iki bin on dokuz I P F Dünya Şampiyonası'nda mücadele eden powerlifter Cole Meds biraz fazla yüklenmiş olacak ki yediklerinin bir kısmını platforma çıkarıyor. Hemen ufak bir bilgi verelim. İşin aslı bu gibi kusma durumlarında powerlifting sporunda o kadar da nadir rastlanmıyor. Gördüğünüz gibi sporcular bir kemer takıyor ve harekete başlamadan önce Valsalva adı verilen bir nefes çekiyorlar. Bundan dolayı karınları içerisinde oluşan basınç, karın kaslarını daha etkili kullanmalarına yardımcı oluyor. Ancak bu basınç bazen o kadar fazla oluyor ki kusuyorlar. Gerçek hayat FIFA'sında bir bug olmuşa benziyor. Bu durum kaleci için biraz utanç verici olsa gerek.
Bu koşucu gerçek engelli parkurun henüz başlayacak olduğundan bir haberdi. Bu taraftar profesyonel bir koşucuyla kapışma fırsatı yakalıyor. Ancak işler onun için pek de iyi sonuçlanmıyor. Bu kalecinin elleri belli ki kafasından daha hızlı çalışıyor. Artistik buz pateni harika bir spor değil mi? Erkek sporcular partnerini havaya atıyorlar falan. Ancak atmak tamam da tutmak da lazım. Peter Fill adındaki sporcu yarış esnasında kayaklarından bir tanesini kaybediyor. İşler daha ne kadar kötüye gidebilir ki derken diğer kayağını da kaybediyor ve bitiş çizgisine poposu üzerinde gitmek durumunda kalıyor. Bu F bir pilotu muhtemelen yarış esnasında tekerleklerin araçtan ayrılmasını beklemiyordu. Baksanıza, hadi görüşürüz deyip araçtan ayrılıyorlar sanki. Düşünsenize, modelsiniz, podyumdan inmek üzeresiniz, tüm gözler üzerinizde, şahane bir atmosfer var, tam merdivenlere geldiğinizde hem kameraya bakacağım hem de öpücük atacağım derken popo üstü düşüyorsunuz. Manchester City oyuncuları kupayı aldıkları için oldukça heyecanlıydılar. Ta ki oyunculardan bir yanlışlıkla kupayı devirene kadar. Neyse ki kupa hala tek parça. Şu buz patencileri de ne çekiyor be kardeşim? Bu ikili tam da bir kusursuz performans sergileyecekti ki kadının saçı adamın kostümüne takıldı. Deniz Shapovalov adındaki bu tenisçi muz soyamıyor. Söyleyeceklerimiz bu kadar. Aha! Sonunda başardı. Kızak Dünya Kupası'nda içerisinde dört sporcu bulunan kızak ters dönüyor ve arkadaşlarımız hayatlarının muhtemelen en sıkıntılı dakikalarına giriş yapıyor. Umarız ki bir şeyleri yoktur. Düşen futbolcuya diğer bir tekmeyi ise bu sağlık çalışanları vuruyor. İzleyelim bakalım. Sakatlanan sporcu en sonunda hay yapacağınız işi deyip ayaklanıyor ve saha dışına takım arkadaşlarının kucağına çıkıyor.